Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Son günlerde yaptığımı bu sabah yine aynen tekrarlayacağım. Dün gece yayınlanan canlı yayınımdan sonlarda kalan bir bölümünü kısacık 10 dakika kadar yayınlayacağım. Ama önceden de yine bugünle ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. 12 şehit verdik. Biz operasyon yaptık ya da terör örgütü operasyon yaptı ama sonuç 12 şehit verdik. Bu 12 şehidimizi biz bir savaşta vermedik. Bir terörle mücadele üzerine verdik ve biz bu terörle 40 yıldır savaşıyoruz. 40 yıldır mücadele ediyoruz. 40 yıl önce komşu ülkelerden biriyle savaşa kalksaydık ya biz yok olurduk ya onları yok ederdik. Büyük ihtimalle onları yok ederdik. Değil mi canlarım? Ama bir terörü yok edemedik. Çok değil, 6-7 ay öncesine kadar dönemin İçişleri Bakanı dağda 150 terörist kaldığını iddia ediyordu ve terör bitti diyorduk. Ülkenin Cumhurbaşkanı terörle mücadelede ne kadar başarılı olduğumuzu anlatıyordu. Ama ne zaman seçim olmaya, seçim satımı haline giriyoruz. Yani seçime yaklaşıyoruz, terör tekrar hortluyor. Ya terör örgütü birileriyle ortak, ya birileri terör örgütünün operasyon, terör eylemi koymasından memnun. İyi de çocuklarımız ölüyor. Çocuklarımız ölüyor. Bir devlet başka devletlerle düşmanlaşarak, düşmanlık üreterek yoluna devam edemez. Ne insani gelişimini sağlayabilir, ne iktisadi gelişimini sağlayabilir. Bir devlet kendi yurttaşlarıyla da savaşamaz. Kendi yurttaşlarıyla savaş dediğiniz şey iç savaştır. Türkiye'de iç savaş yok. Olmaz da, olmamalı da zaten. Ama bu ülkenin içinden bazı gençler dağa çıkıyorlar. Dağda terör örgütüne katılıyorlar. Sonra o terör örgütünün terörist elemanları olarak gelip bizim Mehmetçiklerimize, askerlerimize, yani bir bakıma kendi kardeşlerine silah çekip katliam yapıyorlar. Haliyle tabii ki biz de karşı duruyoruz. Ama bütün bunların hepsi sonuç. Bu sonuçlar durduk yerde meydana gelmez. Her sonucun mutlak bir sebebi vardır. Eğer bir devlet bir sonucu, terör sonucunu, katliamları, cinayetleri ve bu cinayetlerin, bu katliamların ve bu terörle mücadelede yitip giden insanlarımızın neden öldürüldüklerini, bu terörün neden bir türlü bitirilmediğini, sebebini bulamıyor ise o zaman hastalığı teşhis etmiyordur, edemiyordur. Hastalık da devam eder demektir.
Demek ki devlet bilhassa son 20 senedir ki 20 sene önce Türkiye'de terör bitmişti. Yani AKP iktidara geldiğinde Türkiye'de terör yoktu. 2014-2015'e kadar da Türkiye'de terör yoktu. Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı olmasıyla birlikte ya da Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin hazırlanmasıyla birlikte Türkiye'de terör yeniden hortladı. Bunları çözmeliyiz. Bu terörden kurtulmalıyız. Artık devleti yönetenler ve devleti yönetmeye talip olanlar sen haksızsın, ben haklıyım, ben haklıyım, sen haksızsın kavgasından vazgeçmeliler. Bu ülkeyi yönetenlerle birlikte bu ülkedeki, bu ülkenin yurttaşları, bu ülkenin medyası, bu ülkenin siyasetle uğraşanları, bu ülkede aslında sayıca azınlıkta olan azgınlar, çoğunlukta olan makullere karşı tahammüllü olmalılar. Makuller yani akıllı insanlar zaten bir şey yapmıyorlar. Seçim sandığı geldiğinde önüne gidip seçimde oy kullanıyorlar. Ama Türkiye'nin sorunu işte o azgın azınlıklar ve ne yazık ki bu azgın azınlıklar sağda ya da solda radikal ırkçılardan, radikal dincilerden çıkıyor. Türkiye'de siyasetin sorunu muhafazakar olmayan ama tutucu olan sağcılar. Kavga onların başlarının altından çıkıyor. Kavgayı onlar başlatıyor ve onlar sürdürüyor. Birbirimizle dost olmamızın, barışmamızın önüne geçenler yine Türkiye'yi yöneten sağcı iktidarlar. Ne yazık ki böyle. Artık sağ sol kalmadı. Onun yerini zombi bir faşizm aldı. Sivil faşizm. İktidar için söylemek istemiyorum, hayır, ama zombi bir faşizm aldı. Barış isteyen bizlere, dostluk isteyen bizlere, terör bitsin, terörün bitmesi için meclisteki milletvekilleri anlaşsın diyen bizlere bu zombi faşistler saldırıyorlar. Bizlere hakaret ediyorlar. Ya bizim istediğimiz şey barış. Hiç kimsenin burnu kanamasını istiyoruz biz. Son 40 yılda ülkenin ekonomik büyümesini, insani gelişmişliğini sağlamak için harcayacağımız bugünkü değeriyle 700-750 milyar dolardan vazgeçtik. Hadi yere batsın, paralar gitti. İnsanlarımızı kaybettik ya. Ve Türkiye'ye hizmet edebilecek beyinlerimizi kaybediyoruz. Hepsi yurt dışına gidiyorlar. Savaşarak bir yere varamayız. Kavgayla bir yere varamayız. Birbirimizi aşağılayarak bir yere varamayız. Kim bilir kaç defa anlattım, bir kez daha anlatayım. Abraham Lincoln, Cumhuriyetçi Parti Cumhurbaşkanı Amerika'da. Kuzey-Güney iç savaşı var. Lincoln bu savaşın kesinlikle bitmesi gerektiğine, savaşın bitmesi için de öncelikle köleliğin kaldırılmasına ihtiyaç duyulduğunun farkında. Güneyliler savaşı kışkırtıyor. Güneyliler köleliğin kaldırılmasına karşı, çünkü Güneylilerin içinde hepsi hemen hemen büyük toprak sahipleri. Kölelerden istifade ediyorlar. Kuzeyde bu kadar çok kölelik yok. Hatta neredeyse hiç yok. Lincoln, federal devletin cumhurbaşkanı olarak bu savaşı bitirmek için büyük mücadeleler veriyor. Bu savaş esnasında ülkesini gezerken kuzeyli yaşlı bir kadın Lincoln'un yanına gelip sert ve azarlayıcı bir ses tonuyla sen çok kötü bir insansın. Sen düşmanlarımız olan Güneylileri sevdiğini söylüyorsun. Onlardan iyi niyetle söz ediyorsun. Oysa senin onları yok etmen lazım diyor. Lincoln sakin, gülümsüyor. Kadına birkaç adım ilerleyip elini tutuyor. Bayan diyor, ben düşmanımız dediğiniz, yok et dediğiniz o Güneylilerle barış yaparak onları düşmanlıktan çıkarıp dostumuz haline getirmek istiyorum. Savaşa ne gerek var? Zaten onlar bize dost olunca düşmanlarımız yok olmuş sayılmayacak mı diyor. Tabii kadın da cevap veremiyor. Çevreden alkışlar geliyor ve Lincoln başarıyor. Hem savaşı bitirdi, iç savaşı bitirdi, hem köleliği kaldırdı. Hem de mecliste, Temsilciler Meclisi'nde ve Senato'da Cumhuriyetçi Partili aday üyelerin, yani milletvekillerinin ve senatörlerinin oyları yetmediği halde demokratlardan da bazı temsilcileri ve senatörleri ikna ederek köleliği kaldırdı. Yani Güneylileri, yani yaşlı kadının düşmanımız dediği, yok et dediği Güneylileri hiç silah kullanmadan yok etti. Nasıl? Kendisine dost ederek. Yahu 20 milyon, 25 milyon, 15 milyon, 10 milyon, kaç milyon olursa olsun. Ya bu Kürtler bizim yurttaşlarımız. Bu insanların sorunları var. Ve bu sorunlar yeni sorunlar değil. Hadi diyelim ki bu sorunlar 40 sene öncesinden fışkırmaya başladı. Ya bir devlet, bir kendi yurttaşlarının diyelim dörtte birinin sorunlarını çözmekte bu kadar aciz kalabilir mi ya? Kalıyorsa o devleti yöneten siyasetçilerin o terörden çıkarları var demektir. Demek ki bu ülkeyi yönetenler terörden besleniyorlar. Ve bakınız ne zaman seçim o zaman terör başlıyor. Pes ama. Ve bakınız bir şey daha var. Cumhuriyet Halk Partisi çok haklı olarak bu terörün devamında medet uman iktidar açıklamalarına karşı cephe alınca CHP'nin içindeki Özgür Özel karşıtları tıpkı bundan önceki seçimde Kemal Kılıçdaroğlu karşıtlarının yaptığını Özgür Özel'e yapıyorlar. Oysa bugün Özgür Özel'e bu karşı çıkanlar da Kemal Kılıçdaroğlu'nun yandaşları. Böyle bir siyasi parti iktidara gelse ne olur? CHP seçmeni bu kafayı değiştirmeli. CHP seçmeni Türkiye'de barışın kalıcı olabilmesi için Kürt siyasi hareketinin temsilcisi olan siyasi partiyle hiç çekinmeden, korkmadan gerekirse ittifak yapmalı, gerekirse el ele vermeli. Hatta AKP'yi de buna ikna ederek geniş bir barış koalisyonu, ekonomiyi kurtarma koalisyonu kurulmalı Türkiye'de. Aksi halde nereye gidiyoruz ya? Bunun sonu uçurum. Yazıktır arkadaşlar. Ve bütün bu tehlikeli ortama rağmen ben asla bıkmadan, usanmadan, pes etmeden herkesi barışa, kardeşliğe, dostluğa davet edeceğim ve beni izleyen herkese sakın ensenizi karartmayın. Bu kötü insanlar Türkiye'yi daha uzun süre yönetemezler. Sonunda ve kısa zamanda iyiler galip gelecek demeye devam edeceğim. Hepinizi çok seviyorum canlarım. Sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın. Gerçek dindar insanların inançlarını gerçekten dindar bir Müslüman olarak yaşamaları için her türlü imkanı vereceklerine inanmalılar. Ve kavgalarının ve mücadelelerinin ve savaşlarının kendileriyle değil, kendilerinin de çocuklarının da torunlarının da geleceğini kişisel hesapları uğruna çalanlarla olduğunu anlatmalılar. Ya ben bunun mücadelesini veriyorum ya. Benim ne dinle kavgam var, ne dindarla kavgam var, ne inananla kavgam var, ne inançsızla kavgam var. Bana ne ya? Ben demokrasinin peşinde koşuyorum. Ben hukukun üstünlüğü ilkesi sayesinde gelişmiş ülkeleri yakalamış bir Türkiye'nin peşinde koşuyorum. Ben laisizmi savunuyorum. Ama benim savunduğum laisizm kökten laikçilerin savunduğu laisizm gibi değil. Benim savunduğum laisizmde Diyanet İşleri Başkanlığı olabilir. Ama bu Diyanet İşleri Başkanlığı bir tek mezhebin Diyanet İşleri Başkanlığı olamaz. Benim savunduğum Diyanet İşleri Başkanlığı devlet işlerine müdahale edemez. Halkı bir tek dini görüş felsefesinden uyaramaz. Bir tek dini görüş felsefesindeki felsefe değil o, inancı doğrultusunda fetvalar çıkaramaz. Bu Diyanet İşleri Başkanı'na neden mücadele ediyorum ben? Çünkü bu mücadelem, bu Diyanet İşleri Başkanı laik bir devlete yakışmaz. Bu Diyanet İşleri Başkanı bir tek mezhebin Diyanet İşleri Başkanı. Diğer bütün mezheplere düşman olmaz. Olmuyor. Bakın ne kadar çok acı çekiyoruz. Hep beraber acı çekiyoruz. Çocuklarımızın da geleceği çalınıyor. Torunlarımızın da geleceği çalınıyor. Şimdi yine biliyorum sinirlenecek birileri.
Olabilir. Sinirlenin bana. Hiç kırılmayacağım. Çünkü ne yaparsam, ne yaparsam, ne edersem bu ülkedeki hırsızlığın, yolsuzluğun, alçaklığın, ahlaksızlığın yok edilmesi için yapıyorum. Birileri çıkar ki ya dede senin dediğin o adamların haberlerinin hepsi yalan der. Amenna derim ki ben de o zaman o yalan haber yapıldığında beni tanıyorsunuz. O yalan haberi yapanı rezil rüsva ederim. Alenen hakaret bile ederim. Kırarım, dök. Yalan yok. Ben yaparım bunu. Yaparım ama şu anda sürgündeki gazeteciler ve Türkiye'de bir avuç gazeteci gerçek gazetecilik yapıyor. Diğerleri ya iktidara yalakalık yapıyor ya muhalefete yalakalık yapıyor. Böyle gazetecilik olmaz. Böyle bir yere varamayız canlarım benim. Biz doğru bilgi vermekle mükellef olan insanlarız. Doğru bilgi. Doğru bilgi veren birisi bizim düşmanımız bile olsa, doğru bilgi ise bizim ya da diyelim ki manen ya da fikren destek olduğumuz siyasi görüşe ya da inanca ya da iktisadi görüşe rakip bile olsa ama doğru bilgi veriyorsa o doğru bilgiyi kamuoyuyla paylaşmalıyız. Gazetecilik bu yahu. Onun için diyorum ki ben şimdi bakınız bugün yine Cevheri Güven'i dinledim. Yine müthiş bir gazetecilik ya, müthiş. Kimdi? Cemil Önal diye biri. Evet, çok duyduk, çok dinledik ismini. Değil mi? Bir ara tutuklandı bildiğimiz kadarıyla. Serbest bırakıldı. Yunanistan'a gitmesine belki de göz yumuldu. Oralarını falan bilmiyorum neler olduğunu. Cevheri oralarını da herhalde bir gün anlatır. Şimdi Hollanda'da tutukluymuş bu adam. Bu adamın bir telefon konuşmasını yayınladı Cevheri. Ya tüylerim ürperdi ya. Tüylerim ürperdi. Bakınız ben bu ülkenin Cumhurbaşkanı yardımcısının o telefon konuşmasındaki iddia edilen ahlaksızlığı yaptığına inanmak istemiyorum. İnanmak istemiyorum yahu. Ama bu ülkenin Cumhurbaşkanı yardımcısı kamuoyuna çıkıp da bu konuda tek kelime etmiş değil. Efendim muhatap mı alacak? Muhatap alacağı Cevheri Güven değil. Muhatap alacağı Cevheri Güven'i videosunu direkt ya da paylaşılmış haliyle 3-5, ben en az 5 milyon diyelim ona biz gelin, kişi izliyor. Bu 5 milyon yurttaş demek bunlar. Biliyorum ki muhalefet partileri Cevheri'nin bu iddialarını da gündeme taşımayacaklar. Onu da anlayamıyorum. O zaman da muhalefet partilerine de çatıyorum. Onları da tenkit ediyorum. Edeceğim de. Kardeşim, sevgili muhalefet partilerinin genel başkanları, sözcüleri. Ortada somut bir iddia, somut bir konuşma var.
Kaynak Hollanda Adalet Bakanlığı'nda var. Yahu bir insan bir siyasi partiyi bu ülkenin geleceğini düşünen, ille de muhalif olması şart değil. Dürüst bir siyasetçi Hollanda'ya atlar gider. İktidar partisinden olabilir ama dürüst ama şerefli, haysiyetli, onurlu bir politikacı çıkar, Hollanda'ya gider. Bu ülkenin milletvekili olarak Hollanda Adalet Bakanlığı'ndan Cevheri Güven'in yayınladığı bu ses bandı hakkında bilgi alır. Nedir bu? Bu bir ifade mi? Bu bir telefon konuşması mı? Bu bir iftira mı? Bu bir dedikodu mu? Bu işin içinde sizin bakanlığınız da var mı? Ülkenizde var mı? Ya insan bunları sormaz mı ya? Nerede muhalefet partileri ya? Nerede şerefli iktidar milletvekilleri ya? Nerede haysiyetli, onurlu iktidar milletvekilleri? Neredesiniz ya siz? Neredesiniz ya? Niçin çıkmıyorsunuz ortaya ya? Ulan devlet gidiyor ortadan. Devlet, devlet. Devletin gitmesi ne demek? Ülkenin gitmesi demek. Ülke dediğiniz ne ki? Bir bakarsınız ülke dört bir tarafı sınırlarla çevrilmiş bir toprak parçası. Üstünde bir dünya insan var ama o insanların devletleri yok. Mustafa Kemal ne dedi ya o? Ne dedi? Bir daha dönün 100 sene önceye ya. Biz bu devleti bu millet için kurduk dedi. Siz bu milletin devletinin çalınmasına izin veremezsiniz. Siz bu devletten maaş alıyorsunuz. Siz bu devleti namusunuzla, şerefinizle, haysiyetinizle, onurunuzla yönetmek için seçimlere girdiniz. Bu seçmenler de size bu devleti şerefinizle, ahlakınızla, namusunuzla yönetmeniz için oy verdi. Evet, bunların pek çoğu da gerçekten samimi dindar Müslümanlardı. Ama siz dincilerin yolundan gidiyorsunuz. Dincilerin taleplerini yerine getiriyorsunuz. Dincilerin hırsızlıklarına göz yumulması için her şeyi yapıyorsunuz. Sizler o zaman satılıksınız. Siz bizler vicdanınızı, aklınızı, beyninizi satmışsınız demek ki. Ama ben buna inanmak istemiyorum. Benim ülkemin milletvekilleri vicdanlarını satmazlar diye düşünüyorum. Satmamalılar diye de temenni ediyorum. Bu ne ama ya? O zaman kardeşim bu Cevheri Güven'i muhatap almıyorsanız neden bu adamın videolarını yasaklamaya çalışıyorsunuz, yasaklıyorsunuz? O zaman bırakın ne yaparsa yapsın. Ama siz de bir taraftan bu videoların doğru olmadığını kanıtlayın. Ama siz bunları kanıtlamıyorsunuz. Muhalefet partileri de karşınıza gelmişler. Kendilerine FETÖ'cü dersiniz diye, FETÖ'cü çamurunu yapıştırırsınız diye onlar da bu Cevheri Güven gibi gazeteciler, sürgündeki yaşayan gazetecilerin haberlerini ciddiye almıyorlar. Ya bu muhalefet partilerine ben bas bas bağırdım. Yahu Sedat Peker'in haberlerini teşkilatlarınıza verin. Teşkilatlarınız bunu halkla paylaşsın. Paylaştılar mı?
Paylaşmadılar. Neden? Bütün kendi televizyonları bile Sedat Peker'den söz ederken organize suç örgütü lideri diye bahsettiler. Evet, CHP kanalları açın bakın ya. Açın bakın. Bütün muhalefet gazeteleri, bütün muhalefet medyası telefonlarıyla, sosyal medyasıyla organize suç örgütü lideri Sedat Peker dedi ki dediğin andan itibaren Sedat Peker'in söylediklerini ciddiye almayın diyorsun. Oysa Sedat Peker'in söylediklerinin hepsi doğru çıktı. Bugüne kadar söylediklerinin içinde bir tek yalan yok. Hepsi doğrulandı. Ama en sonunda devlet iktidar gücünü kullandı. Elbette tabii ki Birleşik Arap Emirlikleri'nde bir başka devlet, devletle devlet el ele verdiler. Oradaki devlet Sedat Peker'i satmadı. Tabii ki satmadı. Adam bir bakıma dedi ki benim ülkemde, benim ülkemin halkına da zarar vermeden gelmiş. Affedersiniz, gelmiş. Burada ailesiyle hayatını yaşıyor dedi ama onun gerçek haberleri yaymasına izin vermedi. Yani sadece AKP'yi suçlamak yeterli değil. Sedat Peker'in susturulmasında AKP kadar CHP'nin de, İYİ Parti'nin de, DEM'in de, o zamanki HDP'nin de, MHP'nin de rolü var. Sadece Erdoğan değil ki bu. Bu partiler de isteselerdi Sedat Peker'in konuşmasını sağlayabilirlerdi. Yapmadılar. Hatırlayın konuşmalarımı. Hatırlayın Korkusuz'da yazdığım yazıları. Kemal Kılıçdaroğlu'na dedim ki siz tabii ki gitmeyebilirsiniz, olabilir ama en azından genel başkan yardımcılarınızdan güvenilir olanlarınızı Birleşik Arap Emirlikleri'ne gönderin. Seçimleri büyük ihtimalle biz kazanacağız. Biz Birleşik Arap Emirlikleri'ne siyasi, iktisadi her türlü ilişkilerimizi bugünkü hükümetten çok daha sağlıklı bir şekilde yürütme taraftarıyız. Ama sizden ricamız, siz de yaşayan Türkiye Cumhuriyeti Yurttaşı Sedat Peker'in haber verme özgürlüğünün önüne engel olmamanız diye yazılar yazdım, konuşmalar yaptım. Hiç, hiç oralı bile olmadılar canlarım. Of, of, of. Evet. Bazı sorular geliyor bana tabii bu konularda. Bu konularda değil yani Türkiye'deki gelecekle ilgili. Onlara da kısa kısa cevaplar vermek.